Arkadaşlar selam. Çok lafı dolamadan hemen videoyu söylüyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Squid Game Valorant oynuyoruz. Ee, hemen geçelim yani, çok eğlenceli oldu, siz de izlersiniz.
Geliyoruz.
Arkadaşlar herkes ghost'unu kapatsın, gelip kapatsın. Şimdi hepimiz toplandık mı?
Vurayım mı?
Vurma. Şimdi herkes toplandı mı?
Sıkıyorsa durun yeriniz.
Oğlum yapmayın yapmayın. Ee, üç. Arkadaşlar şuraya geçin. Yoklama alıyorum. Yoru bir. Burada mı? Yoru bir. Hoş geldin.
Burada. Burada.
Ee, Reyna bir. Burada. Ee, Yoru klon. O artık G G oldu. Her neyse diğer Yoru. Okey burada.
Tamam, sıkmayı da bırakın da.
Tejo. Arkadaşlar okey. Şimdi şurada şu çizgide bir bekleyin. Şunu, şu çizgi bir çekilin. Şu çizgi. Şu çizginin e, ne o? Arkadaşlar çizginin arkasına geçme. Öldürün, öldürün arkadaşlar. İnfaz edin, infaz edin. <laughs> Şaka şaka. Şaka, infaz etmeyin. Şimdi tamam, geçin oraya.
Tamam, seni infaz edelim.
Okey, okey. Şu çizgiye geçin. Yoru yaptı bizim için sağ olsun. Aa, Yiğido geldi, Yiğido geldi. Ee, Yiğido'yu da alalım mı arkadaşlar?
Olur. Hem haritada değişir.
Tamam çıkın. <laughs> Yoru orada, Allah rahmet eyledi. Yeşil ışık, kırmızı ışık oynuyoruz. İzleyiciler, sıkmak, ateş etmek de yasak. İzleyiciler kankam, birisi ateş ederse, skill kullanırsa onu söyleyin, öldüreyim. Ee, şimdi başlıyorum. üç.
Herkes silah atsın.
Yeşil ışık, kırmızı ışığa başlıyoruz. üç. Yeşil ışık.
Herkes silahını atsın bence.
Kanka başlayın. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Başka? İzleyiciler var mı?
Ee,
İzleyiciler var mı hareket eden?
bakıyorum şu an.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Sen hareket etme.
Jet.
Jet. Otomatik yeniden doğmayı kapat. Kapat kapat. Allah rahmet eylesin. Okey.
Sova hareket ediyor.
Sova. Ee, ha, eline bıçak falan mı aldı? Yoksa bayağı
Silah falan al.
Bıçak aldım. Vallahi bıçak aldım.
bıçak mı aldı? Okey. Maalesef Sova. Sana... Son sözlerin nedir Sova? Hareket edebilirsin.
Eee
Son sözlerin nedir? Buradaki...
I- I'm the hunter.
<laughs> Her neyse. Tamam. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Reyna yırttın. Reyna yırttın. Yırttın. Çizgiyi geçmemiş olsan, şu çizgiyi geçmemiş olsan vur.
Vurayım mı sana? Gideyim mi ben? Sana mı vurayım?
Ha kanka vurmana gerek yok. Şuraya geç. Save'e geç. Sen artık safe'sin.
Tamam ben kazandım. Kazandım.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
İki kişi kaldı Çınar.
Tamam hadi geçin. Size de indirim yapıyorum. Geçin. Şimdi ilk turdan kaç kişi elendi? Karşı takım kaç kişiydi?
Dört kişi elendi. Dört, dört kişi.
dokuz kişi. dört kişi. Arkadaşlar.
Beş kişi elendi.
Ha dört.
Arkadaşlar çok kötü. Durum çok kötü. Sen ateş ettikleri için sen şu an safe'sin.
Biz burada duralım, onlar saklansın, aramaya başlayacak da vuracağız ama.
Okey. Ee, herkes otomatik şeyi kapatsın.
Tamam.
Ghost'u kapatsın oğlum. Ghost'u kapat. Reis. Oğlum bizim takıma biri geçti. He sen misin?
Ee, Raze silah.
Ben ben merak etmeyin. Ben sizi izlemek için. Şimdi karşı takım
Oğlum.
Yok yok.
Bak dikkatimi dağıtıyorsun ne an?
şu an
Çınar korkutuyor ne beni.
heh. Şimdi ee, şöyle arkadaşlar.
Şunlar görevimiz olsun.
Hop. Şurada bir Raze'imiz var bizim.
Ses alayım.
Raze saklanıyor. Ee, sonra o ölecek galiba.
Kaç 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 kaç.
Ölecek galiba.
Kanka kaç.
Ölecek galiba. Çok çekişmeli. Ölecek mi? Ölecek mi? Ölecek mi?
Oha oyun ne?
Öldü. Öldü.
Dikkat et, dikkat.
Evet. Reyna ile şu an V S'ye girdiler.
Can, can almak yoktu, can almak yoktu.
Bir şey diyeceğim. Reyna can çekti.
E
Reyna
Can almak
Can almak
can çekti.
pardon.
yoktu. Can almak yoktu.
Tamam, pardon da benim.
Can almak yoktu.
Tamam.
Reyna'yı öldürün.
Reyna'yı öldü.
Evet Bob ne öldürmesi oğlum? Canımı azalttı.
Reyna.
Can, al, can almak
Reyna.
Oğlum can
Canımı azalt.
Reyna zaten
çekmek yoktu.
Ayağıma vur.
öldürmesi gerekiyordu.
Ayağıma vur.
Tabii öldürmesi gerekiyordu.
Tamam yeter oğlum ama.
Ha tamam tamam.
Bir şey diyeceğim, benim daha az canımı bıraktı bu.
Kanka bana ne, can almayacak.
Boş kankam. Ya eğlenirsin ya az canlı oynarsın. Kanka çünkü can basmışsın.
Hadi bakayım.
Skill yok dedik inatla. Şimdi Teo seni e, alırsa Reyna, Teo Raze'le vs atar. Dur. Çok çekişmeli. Hangisi ölecek? Ve tamam.
Oo.
Tamam arkadaşlar. Ee, Raze kaldı, bir de Teo kaldı.
B bir mi?
Şimdi bir v bir.
Evet info bana.
Şu an dövüşmeyeceksiniz. Bekleyin. Son oyunumuz sizce nedir? Bıç versus. Squid Game'e uygun.
Şurası.
Dalacaksınız.
Ya ben bu P S'de çok ya.
Ama benim canım tam değil. Benim canım tam değil.
Keşke.
Benim canım tam değil kanka.
Ee, canın tam değil. Otomatik yeniden doğma aç. Raze.
Aç.
Okey. Raze sen gel şimdi. Ee, şimdi. Mid'e geçelim. Mid'e geçelim. Mid'e geçelim. Ghost'la da geçebilirsiniz. Mid'e geçelim. Ghost'la da geçebilirsiniz. Kalkan basın lütfen. Kalkan basın. Kalkanınız yoksa. Ve şimdi arkadaşlar üç, iki ve bir. Sona kim kalacak? Buradan sadece bir kişi çıkacak. Bu arada ben Reis'e güveniyorum. Reis turlardır hala hayatta.
Ben neyim kanka sorma.
Ay Reis bir de
Ben bir.
H S yedi, H S yedi.
Oo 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 Reis kaç kaç. Yaparsın Reis. Yap. Hayır.
Helal.
Hayır. Şimdi Mehmet dedi ki İngilizce ismi Simon Says. Ben size bir şey diyeceğim. Benim yaptığımı ee, söyle yapmanız, ay, benim söylediğimi yapmanız lazım. Fakat şöyle bir kör nokta var. Ee, mesela şöyle Mehmet dedi ki demem lazım. Eğer Mehmet dedi ki demeden e, mesela örneğin e, Mehmet dedi ki zıpla.
Ha, biliyorum.
Ha tamam.
Ya biz olduğumuzda da yapsaydın keşke bunu ya.
Kanka son tura finale bu yakışır diye düşündüm. O şimdi ee, şimdi
Bundan sonra kim kazanırsa sonra biz de de yapalım ya.
okey okey okey.
Bizi hakkımız olmuş.
Sonra kanka zıpla.
Tamam.
Ha şu an sen mesela eğlenmiştin.
Oo.
İkiniz eğlenmiştiniz. Anladınız? Mehmet Mehmet dedi ki zıpla dersem eğer zıplamanız lazım.
Ama bir hakkınız var.
Veya Mehmet...
Mehmet demediyse bulamayacaksın.
Aynen. Okey. Anlaştık mı? Bakın.
Mehmet demek zorunda.
Anlaştık mı?
Demezse ölersiniz.
Başlıyoruz. Şimdi zıpla. Okey. Güzel. Herkes oyunu öğrenmiş. Mehmet dedi ki zıpla. <laughs> Tamam. Ee, fazla zıplamanıza gerek yok. B'ye git.
Bir tane yeter.
Mehmet dedi ki B'ye git. Hmm. Az daha eğleniyordun Teo.
Skill kullanmak yok değil mi?
Yok. Ben söylersem var tabii. Benim söylediğimi yapacaksınız. Ben sadece okey okey geldiniz be. Hop. Tamam. Bak. Çok riskli oynuyorsun. Görüşürüz Aygaz. Kankam. Eğer benim söylediğimin dışında yani zıplarsanız e, falan gibisinden. Mesela ben git dedim bir yere. Oraya gidiyorken zıplarsanız elenirsiniz. Şimdi daha zor oynayacağız, tamam mı?
Hmm.
Mehmet dedi ki A git.
Beyler ben çıkıyorum, hakkınızı helal edin. Hadi bay bay.
Görüşürüz Aygaz.
Bay bay.
Görüşürüz.
Hop. Aa, ha tamam, oradan da gidebilir. Oradan da gidebilir. Mümkün. Mümkün. Jet şu an garip bir yol seçti. Tamam, siz oradasınız.
Garip değil, uzun bir.
E, silahlarımı alsam olur mu?
Şimdi arkadaşlar. Şimdi şöyle. Mehmet dedi ki şu silahları al. Bir, e, sadece bir tanesini alın ama. Şu an birisi garant e, şuraya çıkıp zipline'la.
E, zıplayamayız. Zıplayabilir miyiz ki?
Yani silah olmayan kaybedecek. Abo sizde varmış silah ama.
Aldım.
Sizde varmış. Durun baştan baştan. Oraya bir tane tamam. Tüm silahları şimdi şuraya atın. Tüm silahları buraya atın. Onlar hariç. O ikisi hariç. Okey. Şu an sizde silah var mı? Klasik daha iyi olmasın. Klasik daha iyi. Klasikler. Şerif'i de at. Şerif'i de at. Hiçbir silah olmayacak.
Bir şey diyeceğim, bin...
Şuraya geçin.
Heh.
Mehmet dedik şuraya geç.
Bir şey diyeceğim, Memat.
Nereye? Görün görünmüyor ki.
Memat'ta vandal var.
Ya anladık.
Tamam. Şu an kimsede silah yok değil mi?
Evet yok.
Evet.
Mehmet dedi ki benim olduğum yere geç. Hayır, oraya yani. Oraya, oraya. Buraya.
Nereye? E, geçtik.
Tamam, durduğunuz yere. Mehmet dedi ki yukarıdaki silahtan bir tanesini al. Evet. Biri ölecek. Evet. Kimde yok bakalım.
Ama
Kim kader mahkumu?
Bekle. Kimse de yok ki oğlum.
Sende var mı? Nasıl? Silah almadınız mı oradaki?
yok.
Bir şey diyeceğim.
Oradaki
Jet ikisini de almış.
Jet, Jet.
Aa.
Jet.
Buradan geçince otomatik.
Maalesef bir tanesini alın demiştim.
Ama Neon'un hakkıydı. Reyna Neon'un
Bir tane
Otomatik
hakkıydı.
bir tanesini alın demiştim.
Neon'la Jet aldı.
Dur bir.
Aga benim
Neon'la Jet aldı.
Dur bir, dur bir, dur bir.
hakkımdı bu arada.
Jet. Son sözün ne? Bir tanesini alın demiştim. Son sözün ne? Bak, bu hakkı bir kez veririm.
Sözüm.
Düşün biraz.
Kime mouse klavye söylem pa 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 pa.
Senin düşünmene izin veriyorum. Düşün, dur, yapma yapma yapma. Arkadaşlar hareket etmeyin. Şu an en önemli kişi şu Jet. Son sözün ne? Son sözün ne?
Son sözüm çikolatalı süt.
Evet. Ha? Hasar görmezliği kapat.
Hasar görmezlik. Hasar görmezlik.
Hasar görmezliği kapatır mısın? Ve Jet Allah rahmet eylesin.
Izdıraba gerek yok.
Geriye iki kişi kaldı.
Squid Game gibi olmadı.
Şimdi
Silahları atalım mı?
e, Mehmet dedi ki silahları at. Silah olan eleniriz. Klasik daha iyi. Tamam. Mehmet dedi ki otur. Yani çömel. Okey. Mehmet dedi ki mid git. Bir de git. Hop.
Ne oldu?
Çömelmeye devam etmelisiniz.
Ha.
Hadi. Mehmet dedi ki zıplayarak çömel. Okey, hala gitmeye devam ediyorsunuz. Güzel. Mehmet dedi ki dur. Her şeyi durdur.
Ay, çok komik ya. <laughs> Çok komik.
Mehmet dedi ki dans et. <laughs> Ay. Mehmet dedi ki bıçak at arkadaşına. Aa, atamıyorsunuz. Hasar görmezlik mi açık?
Yo, aynı takımdayız ya.
Aynı takımdalar.
Allah'ım ben geri zekalıyım ya. Her neyse. Mehmet dedi ki ona bıçak at. Dur lan, niye sıkamıyorsun? Ha doğru.
<laughs> Bir şey diyeceğim, kendin öleceksin.
Neyse. Neyse, bıçak attığınız olarak sayıyorum. Oraya git.
Nereye? Görünmüyor ki.
Hop o, oraya oraya.
Ha.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Ben mi kazandım?
Evet, sen kazandın Neon. Allah rahmet eylesin.
Pipi.
Oraya doğru gittin. Allah rahmet eylesin. Allah kurtarsın Memati.
Ne, ne düşünüyorsun bunun hakkında?
Neon'a bak ne. Neon kafayı yedi.
Ne düşün? Direkt kanka.
Yerin dibine girdi bu ara. Yerin dibine girdi.
Neredesin? Her yerde bulurum. Tamam gel.
Tamam ona öl.
Aşağıda Ghost'la geziyor.
Kanka Onur'unla ya ölürsün Onur'unla ya da
Bir kere oyun oynadık.
Arkadaş.
Tamam. Son sözün ne?
Bir kere kazandık.
Kazandın. Kazandın mı?
Bir kere daha
Oğlum dur, yapma onu. Yapma yapma. Senin klavye sesin mahvediyor videoyu. Heh.
Resivich ya.
Ne diyor? Ne diyorsun? Ne diyorsun sen şimdi?
kazandık. Allah.
Kazandın. Kazandın diyorsun. Yani şey, e, bu video biraz sonra gelecek.
Ben bulamazdım kaçarak.
Çünkü e, daha gelecek çok fazla hazırda videom var. Fakat arkadaşlar gerçekten size çok teşekkür ediyorum. E, önce öncelikle daha çok eline kulağına sağlık'a teşekkür ediyorum. Çünkü o önceki videomda da var. E, yakında yayınlanacak. Açıkçası arkadaşlar beni çok...
Peki bir şey diyeceğim. Benim ödülüm var mı?
Evet. Senin ödülünü vereyim mi? Vereyim mi ödülünü?
Bilmem. Ver.
<laughs>
Tabii tabii.